Kardeşlerim, günaha rağmen işlerin yolundaysa kork. Çünkü Allahu Teala Lokman Suresi 24. ayetinde der ki biz kafirleri yavaş yavaş helake sürüklüyoruz der. Burada istidraç vardır. Yani peygamberlerin mucizeleri, alimlerin kerametleri, kafirlere de Allah istidraç verir. Yani zenginlik verir, olağanüstü özellikler verir, bol bol nimetler verir ki artık bu farkındalığı fark etmesin, Allah'ı fark etmesin, her şeyi benden bilsin. Kendisini bir dünya taşkalesine verir. Fabrikalar, arabalar, evler, bunların ihtiyaçlarını, işçilerin ihtiyaçlarını karşılamakla bir ömür geçirir. Allah'ı bulursa Müslüman olur, mutlu olur. Allah'ı bulamazsa işte Allah kafirleri istidraç, yani günahların içine batarak düşünmemeyi, bir ömrü öyle geçirmeyi verir, daha çok ceza çeksin diye. İstidraç insanın masivasıdır, oyalanmasıdır. Allah ona bir affedersiniz emzikli şeker vermiştir, mal vermiştir, mülk vermiştir, keramet gibi istidraç vermiştir, oyalansın diye. Günaha batıyorsan, korkmuyorsan Allah'tan korkman gerekir.